Evet, merhaba. Kozal ve Sasa videolarına devam ediyoruz. Beğeni ve yorum sayısına göre çekmeye devam edeceğim. Şimdi hemen Kozal grafiğini açalım hgvtrade sitesinden. Bu arada bunun dışında istekleriniz varsa yine yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok istek alanlara özellikle bakmaya çalışacağım. Şimdi Kozal'da bugün yine kapanış dünkü kapanışın altında oldu. Yanlış hatırlamıyorsam evet, kırmızı bir mum vermiş. Dünkü kapanışın altında da yani çok da hareket etmemiş aslında. Şimdi seviyelere tekrar bir bakalım. Uzun vade destek dirençlerde nerede? Daha önce de konuştuğumuz, diğer videolarda da konuştuğumuz şey hala burası için geçerli. Yani 129.58 direnci devam ediyor. Bu direnç önünde şu an en önemli bölge olarak görünüyor. Ve bu bölgeyi biraz genişletiyoruz. Biz ne olarak bakmıştık hatırlıyorsanız? Daha çok orta vade seviyelerini inceliyorduk. Şimdi bu orta vade seviyelerinde de şöyle genişleteyim. Problem nerede başlıyor? Şimdi Kozal'da bir defa şu bölgeyi bir çizelim. Şeyle çizelim. Şuradaki araçlarla çizelim. Ondan sonra göstereyim. Şu bölge bir trend değişim bölgesiydi. hgvtrade sitesinde orta vade için burası bir trend değişim bölgesi. Kırmızı olarak göstereyim burayı. Şimdi burada önemli olan şey Kozal'ın tam da bu kırmızı trend değişim bölgesinin altına inmemesi. Yani burada hangi rakam söz konusu? 124 rakamının altına inmemesi önemli. Bu beklediği bölge problem bir bölge değildir normalde. Ama trendin güçlenebilmesi için ne gerekiyor? Yukarıdaki 126.17 seviyesini yukarı yönlü kırması gerekiyor. Bu fiyat bantları arkadaşlar, bu fiyat bantları elle çizilmiyor ve değişmiyor. Bunu unutmayın. Her zaman söylüyorum. Bu fiyat bantları değişmiyor. Fiyatlar ilerledikçe siz sadece yeni bantları görüyorsunuz. Şimdi bu bandı eğer ki geçebilirse bu defa ne olacak? Mıknatıs etkisi dediğimiz, hemen bunu yukarı çeviriyorum. Bu defa da Burayı sayıya çevireceğim. Burada bir dalgalanma bölgesine girer. Bu bölgenin içerisine girdiği andan itibaren arkadaşlar, bu bölgenin içerisine girdiği andan itibaren bu defa gözünü ana dirence dikecektir. Yani 129.58'e ve burada milimetrik hesap yapmaktan ziyade bunu şöyle ölçmeniz gerekiyor. Eğer ki bu sarı bölgeye girerse fiyatın gözünü diktiği yer 129 olmayacak. Belki gün içerisinde yapacağı hareketlerden bir tanesi 135, 131.75 olacak. Şimdi bu anlamda düşündüğümüzde yukarı kapanışlar o zaman bizim için neyi ön plana çıkartır? 131 seviyesini bizim önümüze çıkartır. Peki buradan sonra trend devam eder mi? Genelde burada hareketler şöyle oluyor. Fiyatları unutmayın. Bu bölgeye girdiğinde genelde fiyatlarda yukarıdaki ilk dirence kadar bir uzanma görüyoruz. Önemli olan bu uzanma değil. Buradan sonra genelde bir çekilme görüyoruz. İşte tam da bu çekilmeyi takip edeceğiz biz. Bu çekilme eğer ki yine 129 bandının etrafında oluşursa bu güzel bir geri çekilme olacak ve sonrasında fiyatın güçlenerek yukarı gittiğini görebiliriz. Fakat eğer ki fiyat bu bandın içine girer, sonra düzeltmesini tekrar bu alt bantlarda yaparsa işte o zaman problem. Nasıl problem derken tabii ki şöyle problem. Bu kadar düzeltmeyi yapmasını istemiyoruz. Şimdi burada ne bekleyeceğiz? Senaryoları konuşuyoruz. Buraya gelip tekrar dönebilir ve 126'ya gelip tekrar 131'i deneyip buradan yine 129'dan destek alıp yukarı yönlü hareket yapabilir. Bu dalgalanma bölgesinin esprisi bu. Veya ikinci ihtimal, fiyat buradan gelir sertçe 131 bandına gider. 131 bandından geri çekilir 129'a ve buradan tekrar yukarı yönlü bir hareket eder. Bu iki harekette problem yaşamayız. Yalnız dediğim gibi eğer hareket yukarı doğru gerçekleşir 131'e kadar ve buradan tekrar aşağılara kadar bir geri çekilme yaşarsak işte bu dalgalanma, daha doğrusu mıknatıs etkisi dediğimiz şey burada artık fiyatı çok anlamsız hareketlerin içerisine itebilir. Biz Kozal'da bunu takip edeceğiz. Tabii ki öncesinde ne olması gerekiyor? Kozal'ın bu bahsettiğimiz alttaki banttan çıkması gerekiyor. 126'nın üzerine atması gerekiyor. Şu an Kozal'daki ana görünüm bu arkadaşlar. Evet, şimdi Sasa'ya bakalım. Sasa hissesini açalım. Sasa'daki görünüm nedir?
Sasa'yı bir inceleyelim. Daha önce dediğim gibi hep çizim yapmayı seven arkadaşlar vardı. Hep çiziyorum bunu. Buradan kırdı diye konuşmuştuk. Ve ikinci kez de ne demiştik? Şöyle bir trend şuraya koyabilirsiniz demiştik. Yani böyle çizim yapanlar için burada küçük bir trend oluştu. Ama bu trendler önemli değil şu an için. Neden? Çünkü dediğim gibi biz daha çok ne olarak bakıyoruz bunlara? Şu an için Gfibo seviyeleriyle bakıyoruz. Sonuçta bütün seviyeleri bize Gfibo zaten veriyor. Yani bunları çizmene gerek kalmıyor. Orta vadeyi açalım. Şimdi orta vadede hangi bölgeye geldik bir görelim. Orta vadede hala 32 bandının etrafındayız. Yani şurada 32.97'nin etrafında şurayı destek olarak hala kullanıyoruz. Üst bantta 38.53 fiyatın gidebileceği ilk direnç noktası. Şimdi peki bu iki kademe arasındaki boşlukta fiyatın bölgeleri ne durumda? Hemen ona da bir bakalım tekrar. Bunun için ne yapacağız? Orta vadeyi açacağız. Orta vadeyi açtık ve orta vadede her zaman bahsettiğimiz bir şey var. Fiyat tekrar neyin içine girmiş? Fiyat tekrar dalgalanma bölgesinin içine girmiş. Dalgalanma bölgesi neresi oluyor? Bu ana destek ve ana direncin olduğu yerdeki şu sarı bölge. Yeri göstereyim. Burası bizim için ana desteğimiz. Şurası ana desteğimiz. 32.97. Fiyatlarda burası mıknatıs etkisi yapar ve fiyatı bir yukarı ve bir aşağı böyle bir savurma durumu yaşıyor. Bir alt ve bir üst bantta. Gördüyseniz zaten bu bandın etkisinden kaynaklı fiyat yukarı çıkıyor ama tekrar ne yapıyor? İçeri çekiyor. Normalde bu kadar çıktıktan sonra gelmemesi lazım ama demek ki burada 32.97 çok güçlü ki tekrar çekiyor. Tekrar yükseliş sergiliyor. Bakın tekrar fiyatı içeri çekti. Şimdi bu ikinci çekilişten sonra yarın acaba cuma kapanışında ne yapacak? Şimdi bizim dediğimiz şey şu. Eğer ki bu dalgalanma bandına tekrar girerseniz fiyatın nereye gelme ihtimali var? 32.97'ye. Peki bu dalgalanmayı şöyle yorumlayalım. Normalde fiyat ne yaptı? Şu bölgede dönüş yaptı ve tekrar dalgalanma bölgesine geldi. Ve bu dalgalanma bölgesini kırmayı başardı. Fakat o kadar sert kırdı ki bu sert kırılışlar hemen ne diyorum tekrar fiyatı aşağı çeker. Güzel yerden destek aldı. Evet, güzel yerden destek aldı. Şimdi bu destek aldığı yerden sonra tekrar çıkmaya çalışıyor ve tekrar şimdi tekrar aşağı doğru geliyor. Şimdi bu tekrar aşağı geldiğinde aşağı geldiği bölge 32.97 olduğu sürece problem yok. Eğer bu aşağı gelme destek alma sürecini buraya kadar sarkıtırsa işte o zaman dikkatli olmakta fayda var Sasa için. Fakat şu an için tam da sınır bölgesinde, neresi o? 34.16'da bekliyor. Ve bu 34.16'nın üstü ne diye soranlar varsa orayı da göstereyim. Bakın problem dediğimiz şey bizim HGV Trade'de hep incelediğimiz şey bu. Şöyle genişçe şurayı da çekiyorum. Bir üst band Bir trend değişim bölgesidir. Aynı şekilde onu da göstereyim bakın. Mesela bu sarı bölgelerin üstünde ve altında trendlerin değişim bölgesi yaşanır. Yaşanmış mı peki? Bakın trend değişim bölgesine gelmiş. Trend değişim bölgesine gelmiş. Tekrar çıkmış buradan. Bir sonraki trend hazırlığını yaparken bakın çok hızlı yaptığı için geri gelmiş. Bir önceki trend bandının içerisine doğru hareket etmiş. Şimdi bu sarı bölgeden tekrar çıkmaya çalışıyor ki buraya geldiği zaman bu defa yukarıyı düşünerek gelecek. Burası üst banda geçmek için aslında bir istasyon gibi. Dolayısıyla fiyatın ne yapması lazım? Ne olursa olsun dün üstünde kapatmıştı. Ne olursa olsun yarın bu kapanışı üst tarafa tekrar taşıması lazım. Eğer üst tarafa taşıyamaz ise o zaman destek almak için önünde ilk başta 32.97 olacaktır. Dolayısıyla bizim Sasa'da 34.16 bandını dikkatlice izlememiz gerekiyor arkadaşlar.